Siyah kelebekler.
Lunar Vision, are you here?
Babaannem her sabah sulardı çiçek bahçede bahçesini. Soldu sevgilisine aldığı çiçekler al kesimi. Dedem her sabah güneşiyle tekrar denedi şansını. En sonunda yendi akciğer kanserini. Bak çözemezken sen henüz matematik problemlerini. Hesapla evle hastane yürüdüğün mesafeleri. Harcadın gençliğini pis koridorlarda. Harcadın gençliğini pis koridorlarda. Tanıştık bahsetmek istemezken iPod'un arkasındakiyle. Karanlık yetişti televizyon bahanesiyle. Canlı gördün mü ekrandakini, bilir misin artık sahne almamak ne kardeşinle. Ölür gider kelebekler, ısırıklar kalır. Kıskanmayı istediğim tek şey ölüm, bunda ısrarlıyım gerçek. Pis koridorlar yedi saatlerimi uğruna yazdığım caddeler mi verecek geri? Nasıl daha iyi yaşamalısın, niye bu ki gayelerimizin mercekleri? Uh. Şansın peşindeysen iyi şanslar söyleyecek onca şeyim var, hala burayı terk etmedim. Konuştuğumu kaydedip yayınlardım, son zamanlarda çok konuştum ama kaydetmedim. Siyah kelebekler dans etmesin. Harcadın gençliğini pis koridorlarda. Harcadım gençliğimi pis koridorlarda. Harcadım gençliğimi pis koridorlarda. Siyah kelebekler dans etmesin. Harcadın gençliğini pis koridorlarda. Harcadım gençliğimi pis koridorlarda. Harcadım gençliğimi pis koridorlarda. Siyah kelebekler dans etmesin.